Eskiden şeyden video çekerdik. Neydi? Ba eski videolarımda ben Bandicam'dan video çekerdim ya. Eski günler gibi olacak şimdi, dur. Aga be. Hemen bak, bu arada Bandicam çok fazla yer kaplıyor arkadaşlar. O B S O B S bir şey oldu. Merhaba arkadaşlar, bu saatte nasıl köyün işte köye nasıl baskın yap yaptırılır onu göstereceğim. Köyün kahraman olma yani. Hemen bu arada ilk önce ben hmm, Game Mode Survival yapayım. Survival. Böyle zombi sesi geliyor ya, bak bir yerden zombi sesi geliyor kardeş. Şimdi ilk önce eşyalarımızı alalım arkadaşlar. Önemli bunlar. Hatta bunları buraya alalım ya. Tamam. Şimdi daha neyimiz kaldı? Bir şeyimiz evet, tamam. Şimdi giyelim. Eşyalarımızı giydik şu an. Takalım. Bundan önce bir tane daha video çekmiştim. Arkadaşlar da o yok, ona bir şey oldu. Bak oğlum örümcek. Bana dayama arkadan, tövbe. Ne yapıyorsun lan sen? Gel gel. Ne oldu? Tek, tek yersin böyle. Şimdi hemen yazalım arkadaşlar. Ya şu müziği kapat Allah aşkına ya. Oyun gibi. Just a man. Bak Minecraft Bad Omen yapıyoruz. Bad Omen. Bu kötü anlamı ne anlama geliyor bilmiyorum da yani. Şimdi aha baskın geldi. Şu müziği bir kapatalım. Şu müzik ayarlar. Müziği nereden kapatacağız? Kaç dakikamız kaldı? on dakika süremiz var. Hemen yapalım arkadaşlar. Çünkü on dakikadan sonra para istiyor müzik ve sesler. Başlıyor. Hadi ya tamam, hadi müziği açalım hadi hadi. Ama abi çok sinir bozucu ya. De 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 de. Dur. Ayarlar. Pardon arkadaşlar. Şimdi okumuzu alalım. Şu an baskın başladı. Ses duyuyor musunuz? Ooo diye ses geldi. Ha orada. Ana vuramadım. Kolsuzum ben. Aa çok kolsuzum. Aa! Vurdum lan bir tanesini. Ya bunlar ne? Tamam ben geliyorum ya. Zaten on dakika süremiz var.
Sen de gel. Yürü git lan aşağı. Tamam. Gel lan buraya. Kodumun intikamcısı gel. Sen de git. Dik şunu. on dakika süremiz var da beni delirtmeyin bak. Son bir tane daha yağmacı kaldı. Yalnız köyde bir sessizlik var. Bundan önce bir tane daha video çektim. Köyün ağzına sıçmış olabilir bu şerefsizler. Lan nerede sonu? Lan ha diye ses geldi. Nerede o? Kapat. Lan neredesin? Bak ha ha yapıyor. Ha ha yapıyor. Bak ha yapıyor ya. Peşimdeymiş. Lan oğlum ha. Kaç damız kal kaç damız. Hadi hadi son altı dakikamız kaldı, yürü. Halime bak, bu ne? Şuna bak. Her yerim kötü olmuş. Wow. Kö kaçın lan kaçın. Oo! Hadi bakalım. Zümrüt düşüyor. Bu da geberdi. Ha, tamam sizde de bende de sizde arbalet var, bende yay. Hadi bakalım. Yürüyün lan. Ama bende zehirli var. Zehirli ok atıyorum ben. Wow. Son iki tane kalmış. Ya nerede? Bakayım ama o ne lan? Ya kardeş neredesiniz ya? Dur dur lan şu videoyu. Bak neredeymiş. Bak bak bak. Orada köylüleri şey yapıyorlar. Şimdi söylemeyeyim de. Geliyorum lan oraya. Anın. Ya oğlum. Beni bana bakın bana. Kafanı sikerim ben, ne oldu? Bak sıkış. Bu ne oğlum, sen nasıl girdin lan buraya? Sakat. Geber.
Tamam. Şey değil mi? Köyde köylü kalmadı oğlum. Az çok az köylü kaldı. Bak şurada iki tane daha var. Diğer baskın da gerçekleştiriliyor. Ne yapayım? Videoyu durdurayım. Bak son dört dakikamız kaldı. Gelin lan. Gelin oğlum. Hayırdır lan? Bak oha oradan geliyorlar lan, dur. Hain. Hainler. Bu ne bu? Hasar oku. Dur hasar okunu verelim be. Ben, ben kolsuzum ya. Ben yok vuramıyorum adamları. Hadi lan. Hayvanı nasıl ikna ettiniz ama? Allah'ım yardım et. Bak bak büyücü falan da var. Gelme lan. Birbirlerine vuruyor kerizler ya. Lan dur şeye oku attım. Yayı attım, yay nerede? Yayı kaybettim. Yayı almam lazım. Dur yayı attım yanlışlıkla. Ben şu son ikisini öldürüp geliyorum ya. Z Pezevenk büyücü. Bakın kar yağıyor. Geliyorlar ha. Geliyorlar ha. Geliyorlar ha. Son üç dakikamız kaldı. Hatta iki dakikamız kaldı. O yüzden biraz hızlı olmaya çalışacağım. Ve bir nokta iki gigabayt şu an gitti daha. Hadi hadi be oğlum aşağıdan. Bak yine oradan geliyorlar ya. Şadak şadak geçiyorlar. Şadak geçiyorlar zaten. Şadak. Oha beni oradan vurmaya çalışıyor. La köylüyü öldürdü gözümün önünde. Oç. Köyde köylü kalmadı lan. Beni kim vuruyor? Beni vurma vurma beni. Oç. Geberin. Geçtiniz lan beni. Bu da öyle. Bak <laughs> diye gülüyor ya oç. Son bak arkamda büyücü var benim. Bak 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 oğlum neredesin lan sen? A arkamda değilmiş, öndeymiş. Kaç dakikamız kaldı? Bir dakika. Bir dakika geliyorum arkadaşlar. Vay anam babam vay vay sen şu havaya bak. Son bir tane yağmacı kaldı, onu bulamıyorum. Geleceğim şimdi, bekleyin onu öldüreyim bir. Au! Bak bak buradaymış sonuncusu ya.
Baskın, bir tane daha baskın oluyor. Bu da son. Ananı Bakayım oğlum, harbi zaman geçiyor bak. Ananı kaç kaç kaç. Bakın. Ya kapanacak ki. Valla devam ediyoruz. Tam bunu hallettim arkadaşlar. Az kaldı. Yani birleştirmeyi deneyeceğim videoları ama ben de kendim birleştirebiliyor muyum bilmiyorum. Gelin bakalım siz de. Gelme gelme gelme, şaka yaptım, gelme bir dur. Kardeşim gelmeyin lan. Gel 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 orası gel. Gel sen de gel. Bak şuna. John Cena. Sen de gel. Bu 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 arada bu yağmacı değil, bu geceleri çıkan bir şerefsiz. Gitti o da. <gasps> Lan ineği öldürdüm. Ben çok da sıkıldım. Bak. Ne yap? Ya oğlum senin o ananı. Ananı s**tim, o neydi lan? Allah'ım. Götümü ısırıyor. Orospu çocuğu. Bekleyin arkadaşlar. Game mode. Creative. Siz bakayım. Çıkalım şuradan bir. Siz hayırdır amına koyayım. Şu eşyalarımı şuradan ben geri alayım. Burada öldüm az önce. Nasıl öldürdüler beni, ben onu anlamadım ya. Ya kardeş. Size geri savaşayım mı? Merak ettim. Evet, o yüzden geri savaşacağım, bekleyin. Bu halde bakın, game mode survival. Gelin lan. Hadi lan, ben böyleyim, hadi gelin. Gel. Gel. Ananı sikeyim, şaka yaptım lan, dur. Tamam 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 tamam. Oğlum bunlar çok güçlü ya. Vurur muyum? Hadi. Şurada son bir tane daha kaldı, onu da Halledeyim. Böyle son iki tane daha kalmış. Son o yağmacı değil. Zan, zın, zın. Hadi bakayım. Size gelin. Daha nerede? Ne oldu oğlum? O senin. Zafer! Arkadaşlar zafer alınca e, köyün kahramanı oluyorsunuz. Hatta şöyle köyün kahramanı oldum şu an. Ama sizin o ananızı bak şimdi yani. Bak şimdi küfür edeceğim. Video bu kadardı. Size son bir şey daha göstermek istiyorum. Hapishanemi beğendiniz mi? Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hapishane. Videodayız değil mi lan? Ha tamam. Hapishane yazıyor. Üstü böyle. Şurada, şurada hapis yazıyor. Göstereyim. Hapis. Bir dakika. Tamam. Şurayı göstereyim size şöyle. Güvenlik binası. Güvenlik binasında bu var. Lan. Güvenlik binası burası. Güvenlik binasının içi de şöyle. Böyle giriyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Yani küçük bir vardı, küçük bir hapishane. İçini göstereyim. Sadece iki tane var. Burada şey var. Güvenlik var. Burası oraya bağlı. Ya dur. Ha tamam. Burası hapishaneler. Çıkma lan. Gir içeri. İçeri gir. Ö Harbi öldürürüm seni bak oğlum. Gel lan buraya. Gir içeri. Gir içeri. İçeri gireceksin ki. Tamam girme amına koyayım, bana ne. Şöyle. Ya oğlum. Ya. Kapı ver lan bana, kapı kapı. Tamam. Tuvaleti göstereyim. Burada şu, şu adamlar aynısı bu, ar- bu arada. Tuvalet burası. Adam sıçıyor burada. İçeri giriyoruz. Bok buradan gidiyor. Bu bok böyle gidiyor. Ve buraya ulaşıyoruz.
Tamam. Böyleydi yani. Şöyle son olarak da üstünü gösteriyorum. Şöyle bir şey deneyeceğim de o yüzden. Üstünde hapishane yazıyor. Şu neleri kötü yazdım da neyse. Dur bir şey deneyeceğim.